Hoş geldiniz. İzlemeye devam etmeden önce abonemiz olmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayın. Cennet hurması, halk arasında TrabzonHurması, bilimsel adı Diospyros kaki olarak da bilinen, Asya kökenli, lezzetli ve besleyici bir meyvedir. Sonbahar aylarında olgunlaşır. Asya kökenlidir ve Türkiye'de özellikle Karadeniz kıyıları ile Hatay ve Antalya civarında yetiştirilir. Trabzon hurması adıyla yaygın olarak bilinir. Farsça kurmalu, erik hurması adından geldiği düşünülür. Kışın yaprağını döken, geniş tepeli ve seyrek dallı bir ağaççıktır. Meyveleri sonbaharda olgunlaşır. Ham hali sert ve buruk tanen içeriği nedeniyle iken, tam olgunlaştığında rengi parlak turuncuya döner, yumuşak ve tatlı bir lezzete sahip olur. Genellikle kabuğu soyulmadan veya soyularak çiğ olarak tüketilebilir. Ayrıca tatlılarda, salatalarda, kurutularak veya fırınlanmış ürünlerde de kullanılır. Cennet hurması zengin besin içeriği sayesinde vücut sağlığına pek çok katkı sağlar. Yüksek oranda antioksidan A ve C vitaminleri, flavonoidler, karotenoidler içerir. Bu antioksidanlar vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını azaltır ve kronik hastalık, kalp hastalığı, diyabet, kanser, Alzheimer riskini düşürmeye yardımcı olur. Antikanser potansiyele sahip bileşikler barındırır. Yüksek potasyum içeriği sayesinde kan basıncını düzenlemeye yardımcı olur. İçerdiği lif ve tanenler özellikle yüksek kolesterol kötü LDL seviyelerinin düşürülmesine katkıda bulunabilir. Antioksidanlar ve diğer faydalı bileşikler atardamarların sertleşmesi ve daralması, ateroskleroz riskini azaltmaya destek olarak kalp hastalığı riskini düşürür. Tek bir cennet hurması günlük önerilen A vitamini ihtiyacının yarısından fazlasını karşılayabilir. A vitamini, sağlıklı görme yetisi için kritiktir. Kabuğu, göz hastalıklarına karşı koruyucu etkisi bilinen lutein ve zeaksantin gibi karotenoidler açısından zengindir. Bu da yaşa bağlı makula dejenerasyonu riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Yüksek diyet lifi içeriği sayesinde bağırsak hareketlerini düzenler, kabızlığı önler ve sindirim sağlığını destekler. Lif, bağırsaklardaki sağlıklı bakterilerin beslenmesine yardımcı olarak bağırsak mikrobiyotasının dengelenmesine katkıda bulunur. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Zengin bir C vitamini deposudur, bu da bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunur ve vücudu enfeksiyonlara karşı korumaya yardımcı olur. A vitamini ve diğer mikrobesinler vücudun savunma mekanizmasını destekler.
Antiinflamatuar bileşikler ve antioksidanlar açısından zengin olması nedeniyle vücutta meydana gelen iltihaplanma, inflamasyon süreçlerini ve buna bağlı hastalıkları azaltmaya yardımcı olabilir. Vitamin, mineral ve doğal şeker içeriği sayesinde iyi bir enerji kaynağıdır. Metabolizmayı destekleyerek yorgunluk ve bitkinlik hislerinin giderilmesine katkı sağlar. C ve A vitaminleri ile antioksidanlar, cilt sağlığını destekler, hücre yenilenmesine yardımcı olur ve yaşlanma karşıtı etki gösterir. Saç dökülmelerine karşı etkili olduğu ve saçların düzenli uzamasına yardımcı olduğu da belirtilmektedir. İçeriğindeki demir sayesinde kansızlık anemi sorununun giderilmesine katkı sağlayabilir. Önemli not düşelim, cennet hurması doğal olarak yüksek şeker içeriğine sahiptir. Bu nedenle özellikle diyabet hastaları ve kilo kontrolü yapan kişilerin tüketim miktarını ölçülü tutması ve bir uzmana danışması önerilir, genellikle günde 1-2 adet. Ayrıca ham hali yüksek tanen içerdiği için buruk tadı nedeniyle olgunlaşmış olarak tüketilmesi tercih edilir.